Buna medyanın demokratikleşmesi diye bakıyorum. Birincisi demokratikleşme, eskiden eski medya düzeninde bir gazete sahibi olmak, bir televizyon kurmak normal olarak küçük girişimcilerin bir araya gelmeye kalksa çok sayıda küçük girişimcinin bir araya gelmesiyle kurulabilecek yapılardı. Ve yürümezdi de zaten. Çünkü bu tür denemelerin hepsi de başarısızlıkla sonuçlandı. Sermaye yetersizliği nedeniyle. Büyük sermaye işiydi. Ama şimdi böyle bir internet sitesi yapmak için akıllı 3-4 çalışan, bozuk olmayan bir tane küçük kamera ve bir internet sunucusu yeterli. Bu çok önemli bir şey. Herkesin söyleyeceği sözü olan herkesin o sözü söyleyebileceği bir platform var artık, bir ortam var. Demokratikleşme açısından birincisi önemli. İkincisi eğitimi dört duvarın arasından çıkartıyor. Ben de ne bileyim bahçeye meraklıyım, işte Bodrum'da bir bahçem var. Ağaçlara ne zaman ilaç vermem gerektiğini, nasıl uğraşmam gerektiğini çoğu zaman bu tür videolarda konuşan uzmanların anlattıklarından hareketle yapıyorum. Aşı bile yaptım. Yani bir yabani zeytin ağacına normal bir zeytin ağacı aşısı bile yaptım. Sadece 3-4 tane video seyrederek. Bu da toplumun genel olarak eğitim açısından önemlidir. Şimdi profesyonellerin deneyimlerini birbirlerine aktarmaları çok önemlidir. Bir kurumda bir süredir çalışan insanlar kendilerine o kurumun parasıyla bir tecrübe satın alıyorlar esasen. Bunun için harcadıkları şey zamanlarını ve geleceklerini ortaya koyuyorlar. Ama buna karşılık oradan bir ücret alıyorlar ve o ücret de onların bir bilgi satın almasını sağlıyor. Bunun mümkün olan hızla daha çok insanlara aktarılması kurumsal açıdan, diğer kurumlar açısından da önemlidir. Herkesin her şeyi yeniden keşfetmesine gerek kalmıyor.